iki dakikada ışıl ışıl gözüken göz makyajı yapıyoruz. İzle. Ama makyajım nasıl olmuş? Böyle bile harika. Şimdi Wet n Wild'ın Color Icon serisinden gri olanını kullanacağız alt baz olarak. İlk önce beyazı da isterseniz yapabilirsiniz. Çok az tozutuyor göründüğü gibi. Böyle pıtı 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 ileri geri ileri geri yaparak bak tek dokunuş yeterliydi. Burada yeterliydi. Biraz batıracağım makyajı. Bu arada efsane bir palet, kesinlikle alın. Şimdi ikinci dokunuştan itibaren biraz abiye makyajı gibi olmaya başlayacak. Gördüğünüz üzere çok koyu olmaya, çok böyle keskin bir hat olmaya başladı. Hemen onu böyle ne yapabilirim diye düşünüyorum. <laughs> Ya ne yapabilirsin? Tabii ki de yani biraz temiz bir fırçayla fıtı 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 dağıtacağız. Daha sonra en açık tonunu alıyoruz. Nascita'nın bu kesik uçlu olanını, muhteşem bir seri, beşli seri halinde almıştım. Onu böyle hilal şekli. Hemen hareketlerle. Aynı zamanda o keskinliğini de kesmeye çalışıyorum bir yandan da makyajda şöyle. Hemen. Yani inanılmaz pigmentli. Şimdi burada bakıyorum gümüş mü, altın mı, gümüş mü, altın mı? Hala karar veremiyorum. Altını seçiyorum. Çünkü sarı alt tonlu olduğum için biraz daha bu sarı daha güzel olacağını düşünüyorum. Bakın, bakın tek dokunuşta. Bu arada daha glitter gibi olanları parmağınızla sürerseniz daha iyi olur. Hem fırça çok emmemiş oluyor. Böyle. Yeter mi? Yetmez. Biraz daha. Biraz daha parlayayım. Sanki çok az parlıyormuş gibi. Daha sonra gri olanını, silver olanı böyle biraz highlighter yapayım dedim. İnanılmaz pigmentli. Keşke yani yapmasaydım. Böyle sanki highlighter'ım az gelmiş. Hemen. Pıt. Her şey keşke bu kadar kolay olsa. Diğer gözümde yaptım. Hemen zaten biliyorsunuz. Flormar'ın yüz altı numara acı kahve. Bu çok güzel bir kalem. Konuşamadığım çok güzel bir kalem. Yani ama e, iyi bir makyaj temizleyiciniz yoksa böyle iki üç gün gözünüzde kalıyor. Çıkması zor bir e, göz kalemi. Kullanırken de dikkatli olun canlarım. Nasıl olmuşum? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Videom bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yazmayı unutmayınız. Lütfen takip edin arkadaşlar. Lütfen.